Ey acıktığımda doyuran, susadığımda sulayan, verdiği rızıkla beni yaşatan Rabbim. Maddi ihtiyaçlarımı karşıladığın gibi manevi ihtiyaçlarımı da gider. Beni iman, teslimiyet, tevekkül, ihlas, sabır ve gönül huzuru ile rızıklandır. Aklımı, kalbimi, ruhumu ve tüm duygularımı helal şeylerle beslemeyi ve haramdan uzak durmayı nasip et. Sen bütün kapıların ve yolların sahibisin. Hayra götüren tüm kapıları ardına kadar aç. Şerre açılan kapıları da kapat. Sana götüren yolları aydınlat ve bana sevdir. Senden uzaklaştıran yolları da bana çirkin göster. Seni sevenleri sevdir. Sana yaklaştıranları sevdir. Senin sevdiklerini de sevdir. Seni sevmeyenleri, senden uzaklaştıranları, senin sevmediklerini de benden uzaklaştır Allah'ım. Amin.